Ich freue mich sehr darauf, Cenk
Teknik direktörlüğe Alman teknik adam Michael Skibbe'yi getiren Kardemir Karabükspor, Blackpool'un tecrübeli golcüsü Lua Lua'yı renklerine bağladı. Lua Lua, Kardemir Karabükspor'la 2 yıllık sözleşme imzaladı. 32 yaşındaki oyuncu daha önce Colchester United, Newcastle United, Portsmouth, Olympiakos, El Arabi ve Nikosya formalarını da giydi. Kardemir Karabükspor basın sözcüsü Ziya Alak, iyi bir transfer yaptıklarını ve bu sezon iddialı bir kadro oluşturduklarını söyledi. Alak, transfer çalışmalarına devam ettiklerini ve eksik olan bölgelere takviyeler yapıp bu oyuncuları kampa yetiştireceklerini söyledi.
Contro il Milan. Sulla sponda madrilena continuano le incertezze sul futuro di Mourinho.
İspanyol ekibi Real Madrid'in Portekizli teknik direktörü Jose Mourinho yarın İstanbul'a gelecek.
Stanotte Punto Radio ha parlato di un colloquio con Perez in cui Mourinho avrebbe annunciato l'addio destino Manchester City.
Dünya ünlü Portekizli teknik adam Mourinho, bir inşaat firması tarafından düzenlenen Sürdürülebilir Başarı için Liderlik konulu konferansa katılacak.
La notizia non trova conferma e il City effettivamente non ha ancora scaricato Mancini. Ma insomma i nervi restano tesi al Bernabeu, anche perché escono sempre più allo scoperto le distanze con una parte.
Özel bir uçakla Türkiye'ye gelecek olan Mourinho'nun sabah saatlerinde İstanbul'da olmasının beklendiği ifade edildi. Öte yandan Jose Mourinho İstanbul'da Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'le de bir araya gelecek.
L'intervallo non era arrivato.
Borussia Dortmund, Manchester United'ın ısrarla kadrosuna katmak istediği Shin Kagawa'nın bonservis bedelini açıkladı.
ومنح شينجي كاغاوا التقدم للضيوف بعد دقيقتين من الاستراحة. عزز أيضا روبرت ليفاندوفسكي من تقدم دورتموند في الدقيقة 52.
Japon 2. Ligi takımı Cerezo Osaka'dan 350 bin euro karşılığında kadrosuna kattığı Kagawa için Dortmund 20 milyon euro bonservis bedeli istedi.
وسجل إلكاي غوندوغان الهدف الرابع لفريقه في الدقيقة 78، ثم أحرز كاغاوا هدفه الثاني والخامس للفريق الضيف في الدقيقة 80، قبل أن يختتم إيفان بريزيتش سداسية دورتموند في الدقيقة 84.
Manchester United'ın yanı sıra Arsenal, Chelsea ve Milan'ın da kadrosuna katmak istediği oyuncunun bu bedeli hak ettiğini söyleyen kulüp sahibi Joachim Watzke, "Hepimiz Shin'in yeteneğini biliyoruz. Genç ve varlığı bulunduğu takıma değer katıyor. Bayern Münih geçen yıl kaleci Manuel Neuer için Schalke'ye 22 milyon euro ödemişti" diye konuştu.
Vollständig zu bestimmen, aber in der Abwehr völlig überfordert. Błaszczykowski zum 3:0.
Son dönemde transfer piyasasındaki inanılmaz teklifleriyle dikkat çeken Manchester City, bunlardan bir diğerini Milan'ın başarılı savunma oyuncusu Thiago Silva için yapmak üzere.
75 minuti. Il punto tentato la fortuna non sembra essere dalla parte del City, traversa piena per il tiro sporcato da Nasri dopo 7 minuti. Destro di Balotelli inconcludente.
İngiltere'deki kaynaklara göre Brezilyalı savunma oyuncusu için Milan'a 40 milyon euro ve Carlos Tevez teklifi yapmaya hazırlanan Manchester City, şu ana kadar Avrupa'nın en iyi birkaç stoperinden biri olarak gösterilen Thiago Silva'ya oldukça yakın görünüyor.
الشوط الثاني لم يبدو أن ميلان قد رفع الراية البيضاء. رده جاء بواسطة آخر لاعب قد تتوقع للمباراة، الجزائري جمال مفتاح يرتدي مفانيته ليمنح التقدم للروسونيري ويضع الصحيح.
Geçtiğimiz dönemde Barcelona'nın 33 milyon euroluk teklifini reddeden Milan'ın bu cömert teklife ne yanıt
فريق لم يستمر الميلان عليه سوى دقائق.
Fuori De Jong, dentro Tevez, era già andato sotto la doccia dopo 45 minuti.
vereceği merakla beklenirken, City Teknik Direktörü Roberto Mancini'nin Milanlı yöneticilerle görüşme yapmak için İtalya'ya gittiği gelen bilgiler arasında.
Così un bruttissimo City riesce a recuperare la gara e tre punti che sono fondamentali.